Merhabalar. Sizin de benim gibi buzdolabında su akıtma sorununuz var ise bu alttan No Frost olan buzdolabı, şurada görebildiğiniz gider muhtemelen tıkalıdır. Şurası. Şu. Bu sebepten dolayı su buradan taşıp bura, buralarda buzlanma yapmasına sebep oluyor. Şimdi ben bu gideri açacağım. Bunu iki tip kontrol edebilirsiniz. Ya burada su kaçağı vardır. Su taşar, buzdolabının içi karlanma yapar. Ya da buzdolabının arkasına geçtiğimiz zaman şu tas, şurada da gideri var. Şu gider. Bu tasın içerisine akması lazım. Bakın kuru olduğu göründüğü için benim giderin tıkalı olduğunu buradan anladım. Buzdolabınızı ileri ittiğiniz zaman bazılarında şu arka kapak açık olabilir. Şurası. Şuraya su gelip gelmediğine bir bakarsınız. Eğer buraya su geliyorsa, yine karlanma yapıyorsa rezistansınız arızalıdır. Ama buraya su gelmiyor, karlanma yapıyor ve su akma sorunu oluşuyorsa gördüğünüz gibi şuradaki şu parmağımın ucunda doğru şu su gideri tıkalıdır. Bu tıkandığı zaman burası buz oluyor. Buz olup şuradan akıp buralar buz yapıyor. Şimdi ben bu gideri açmaya çalışacağım.